Merhabalar herkese, Burcu Babal ben. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün bir süre önce bir oturuşta izlediğim iki Kore B L dizisi hakkında görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Bu dizilerin isimleri mister Heart ve Where Your Eyes Linger. Önce kavrama uzak olanlar için B L tanımını yapayım kısaca. B L yani Boys Love, yani genç erkekler arasındaki romantik ilişkilerin işlendiği yapımlar. Bu kanalın en çok izlenen videosu şurada ya da şurada bir yerde göreceksiniz. Yaklaşık bir yıl kadar önce yayınladığım Son Günlerde Hangi B L Dizileri İzliyorum isimli video. on binin üzerinde gösterime ulaştı şimdiye kadar. Çok teşekkür ediyorum ilgi gösterdiğiniz için bu videoya. Ben o videoyu yayınladığımdan bu yana pek çok talep geldi. B L dizileriyle alakalı başka videolar da çekmem, çekmem üzerine. Ancak ben Thai B L, Tayland B L dizilerine ilgimi kaybettiğim için, biraz uzaklaştığım için o taraftan B L konusunda herhangi bir başka video daha çekmedim. Ancak bir süre önce bir takipçim bana mister Heart dizisiyle ilgili görüşlerimi sordu. Onunla ilgili bir inceleme videosu çekip çekemeyeceğimi sordu. Ben de bir göz atayım dedim. Çünkü Twitter'da duymuştum Kore'nin B L dizilere el atacağını, yapımlar geleceğini Kore'den B L üzerine. Merak ediyordum da bir taraftan. Sonra bir akşam oturdum bir bölümüne baktım mister Heart'ın. Sürükleyici geldi. Onu hemen <laughs> bitirdim. Ardından Where Your Eyes Linger'ı da bitirdim. Sonuçta karşınızdayım. Bu inceleme videosunu çekiyorum. İki dizi de online streaming platformu Viki'de yayınlandılar. İkisi de ortalama onar dakikadan oluşan sekiz bölümden oluşuyorlar. Where Your Eyes Linger Mayıs ayında, mister Heart ise Eylül ayında yayınlandı. Diziler zaten çok kısa oldukları için uzun uzun konularından bahsetmek istemiyorum. Zaten spoiler da vermek istemiyorum. Sadece kısaca konularına değineceğim. mister Heart dizisinde üniversitenin koşu takımında yer alan maraton koşucusu Jin Won koşularında, koşu sürelerinde istikrarı kaybetmeye başlar. Antrenörü Jin Won'a Sang Ha isimli başka bir öğrencinin pacemaker olarak kendine yardım etmesini teklif eder. Jin Won başta bu fikirden hiç hoşlanmaz ama zamanla Sang Ha ile çalışmayı kabul eder. İkisi birlikte çalışmaya başladıktan sonra ilişkileri derinleşir. Where Your Eyes Linger dizisinde iki çocukluk arkadaşının lise dönemlerindeki hikayesini izliyoruz. Han Teo Ju varlıklı bir ailenin varisi. Çocukluk arkadaşı Guk ile birlikte yaşıyorlar. Gook fiziksel olarak daha yapılı, daha güçlü, kuvvetli bir çocuk. Kendisi zaten farklı dövüş sanatlarında eğitim almış. Hem arkadaşıyla birlikte yaşıyor, okula birlikte gidip geliyorlar. Hem de onun bir şekilde bodyguardlığını yapıyor. Gook'un hayatına bir kız giriyor. Kendisine hoşlanmaya başlıyor. Bu gelişmeyle birlikte bu iki çocukluk arkadaşının hayatı <laughs> geri dönülemeyecek şekilde değişiyor. Where Your Eyes Linger için Angst with a Happy Ending, mister Heart için ise Fluff diyebiliriz sanırım. Dizilerin hikayeleri çok derin değil, oldukça basit konular işlenmiş. Hatta eminim buna bu hikayelere benzer pek çok fanfiction kurguyu daha önce yüzlerce binlerce fanfiction kurguyu okumuşsunuzdur. Ancak konu basit olsa da iki dizide süreler kısa olduğu için ana hikayeden uzaklaşmıyor. Dizi ana çiftimize odaklanıyor. Boş sahnelerle, gereksiz olaylarla, saçma sapan karakterlerle doldurulmuyor. Benim şahsi fikrim Where Your Eyes Linger dizisinin hikayesinin daha derli toplu olduğu, daha gerçekçi olduğu yönünde. Özellikle finalini de çok beğendim. İki diziyi karşılaştıracak olursam ben Where Your Eyes Linger'ı çok daha fazla beğendim. mister Heart dizisi bana biraz daha basit, biraz daha çocuksu, biraz daha gerçek dışı geldi. Evet, kolay izleniyor, sempatik bir yapım, sürükleyici de. Ancak iletişim kurularak <laughs> çözülebilecek pek çok problem karakterlerimiz birbirleriyle konuşmadığı için, iletişim kurmadığı için çözülemedi. Biraz hikayede bunun üzerine kurulmuş ve ara ara dram yaratmaya çalışmışlar ama yan karakterler öyle karikatürize ki hüzünlü olması gereken sahneler bu karikatürize karakterler yüzünden komedi haline gelmiş. Bence hem hikaye hem karakterler açısından Where Your Eyes Linger çok daha iyi bir yapım. mister Heart ise hikayesi biraz dağınık ama izlemesi kolay ve sempatik bir yapım. Prodüksiyon ve çekim kalitesi açısından iki dizinin de gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Göz yaran bir kurgu da yoktu. Oyunculuklar da keza bence gayet iyiydi. Özellikle kötü bulduğum, gözüme batan bir oyunculuk olmadı. Ancak şunu da söylemeden <laughs> edemeyeceğim. Where Your Eyes Linger'da Gook karakterini canlandıran oyuncu lise için çok büyük görünüyordu. O yüzden <laughs> gittim kontrol ettim. Zaten kendisi otuz yaşında koskoca bir adammış. Yani keşke bu hikaye için başka bir daha genç bir oyuncu seçselermiş. Göze batmayacak. Ya da hikayeyi lisede değil üniversitede falan geçirselermiş. Daha anlamlı olurmuş. Dediğim gibi iki oyuncu da lise için, özellikle de Gook karakterini oynayan ikisi de lise için çok büyük görünüyorlardı.
Gelelim neden Kore B L dizilerinin sektörü domine etmeye başlayacağını düşündüğüme. Ben Thai B L dizilerden durduk yere uzaklaşmadım. Karşılaştığım problemli içerikler ve her ne kadar tam tersi gibi görünse de Thai B L dizileri yaratan kişilerin, oyuncular, yazarlar, yönetmenler içten içe homofobik olduklarını fark etmem bunda etkili oldu. Tabii durumu tüm Tayland halkına, tüm Tayland'da yaşayan insanlara, gençlere falan mal etmek istemiyorum ama en azından Tayland'da bu sektörde çalışanlar toplumsal konularda çok bilgili, çok farkındalık sahibi, çok düşünceli insanlar gibi davranmıyorlar. Thai B L'lerde beni özellikle rahatsız eden iki konu oldu şimdiye dek. Biri taciz ve tecavüz güzellemesi, diğeri ise eşcinsel çiftlerde bu çiftlere atanan cinsiyet rolleri. Thai B L dizilerde çiftlere cinsiyet rolleri çiziliyor maalesef ilişki içerisinde. Bir taraf daha maskülen yaratılırken diğer taraf daha feminen yaratılıyor. Daha önce Thai B L dizisi izlediyseniz mutlaka karşılaşmışsınızdır. Çünkü hepsinde aynı muhabbet yapılıyor. Şu konuşma illaki geçiyor. Hanginiz karısınız, hanginiz kocasınız muhabbeti. Bunun üzerinde uzun uzun konuşmayacağım ama Tayland tecavüz kültürü denen şey de zaten başlı başına büyük bir problem bence. İşte beni özellikle rahatsız eden bu iki problematik tutum izlediğim Kore B L dizilerde yoktu. Kore ne homofobi ne de taciz konusunda masum bir ülke elbette değil. Eşcinsellik ülkede hala büyük bir tabu ama en azından izlediğim bu iki dizide bunların herhangi bir yansımasını, herhangi bir problematik bir tavrı, davranışı görmedim. L G B T karakterlerin temsili açısından mister Heart ve Where Your Eyes Linger'ın doğru bir iş yaptığını düşünüyorum. Tam da saydığım bu sebepler yüzünden bu diziler için B L değil de L G B T drama demenin daha uygun olacağını söyleyenler de olmuş. Ama tabii böyle deyince de B L janrının tüm içeriklerini alıp çöpe atmış oluyorsunuz. Bu da çok doğru bir yaklaşım gibi gelmiyor bana. Her ne kadar problemli içerikler olsa da, hatta büyük <laughs> çoğunluğu problemli olsa da arada güzel işler de var tabii. Onları da hemen gözden çıkartmayalım. İki dizide de soundtrack parçalar oldukça güzel. Bir Kore klasiği olarak çekimler gayet iyi. Prodüksiyon başarılı, kaliteli. Oyunculuklar kal- kalbur üstü. Hikaye basit ama bence yeterli iki dizi için de. Sonuç olarak iki dizi için de görüşüm gayet kaliteli yapımlar, izlenmeyi hak eden yapımlar olduğu yönünde. Ama tabii özellikle mister Heart'tan öyle Yani game changer, <laughs> bütün bakış açınızı değiştirecek bir içerik falan beklemeyin. Sürükleyici bir şekilde oturup başına oturup izlenecek bir filmden bile daha kısa olan yapımlar bunlar. Sadece şunu da not düşmek lazım. Ten temasının, işte öpüşme, sevişme sahnelerinin B L diziler için en azından olmazsa olmaz olduğunu düşünenlerdenseniz bu diziler pe- sizi pek tatmin etmeyebilir. Çünkü aslında bir Kore geleneği olarak <laughs> Kore dizilerinde aşina olduğumuz üzere ten teması minimum seviyede tutulmuş. Ama bence yine de güzel aşk hikayeleri anlatmışlar. Ben o aradaki aşk hissini aldığımı düşünüyorum. Ki Where Your Eyes Linger'daki çiftimizin kimyası da oldukça iyiydi bence. Siz bu dizileri izlediniz mi? Dizileri nasıl buldunuz? Sizce Kore B L dizileri devam mı gelirse Thai B L'lerin tahtını ele geçirir mi? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Bu arada biraz bahsettiğim Uzak Doğu dizilerindeki taciz ve şiddet konusuna detaylıca değindim. Episode derginin son sayısında, aşağıya bırakırım linkini, dergiyi satın alır okursunuz. Gayet uzun, detaylı ve uzun araştırmalar sonucunda yazdığım bir yazı oldu. Gurur duyuyorum o yazımdan. Onunla ilgili fikirlerinizi de belirtirseniz çok sevinirim. Video içerik taleplerinizi bana her zaman iletebilirsiniz. Bu videoda da gördüğünüz gibi hep göz önüne alıyorum sizlerin isteklerini. Eğer kanala takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Beğenileri ve yorumları da unutmayın lütfen. Gelecek videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.